Of of, yeter ya, bu kaybettiğim dördüncü oyun bugün. Hı, karnım da çok acıktı bugün. Var ya, evde bir şeyler var mı bakmam lazım. Şöyle hemen alt kata ineyim de e, dolapları kurcalayayım. Şurada bir şey yok, burada da yok, burada da yok. Bakalım buzdolabında bir şeyler var mı? Ha, acı biber ve su var. Ne alaka ya? Of, hiçbir şey kalmamış evimde. Ne yesem ne yesem. Aha, buldum. Tamam, dışarıdaki hamburgerciden yiyeceğim bugünlük. O zaman hemen dışarıya çıkayım da bir hamburger yiyeyim. Şöyle kapıyı açayım da kapatalım da hırsızlar girmesin evime. Bu ne ya? Sen benim olacaksın Leo. Hı? Bunları kim yazdı böyle? Canım sevgilim yazmış bir de. Ha, bir de benim fotoğraflarımı çekmiş. Kakamı yaparken beni fotoğraf çekmiş. İnanamıyorum. Burada da duş alırken beni çekmiş. Kim böyle bir şey yapar ki? Neyse, şu fotoğrafları alayım da Mila'ya göstereyim bari. Ya, gerçekten yani benim sevgilim yok ki. Niye birisi buraya canım sevgilim yazar? Of, sen benim olacaksın yazmış bir de. Eyvah, korkmaya başladım çok fazla. Neyse şöyle gideyim de bari bir hamburger yiyeyim. Ha, Mila orada ne yapıyor acaba? Oyun parkına doğru gidiyor. Ha, Mila, Mila. Beni duyuyor musun? Mila.
Ya bu ses de ne ya? Böyle bir yerden sesler geliyor.
Ha?
Ha Leo, ne oldu? Senin burada ne işin var?
Mila, acıktım da ben hamburgerciye gidiyorum. Ama evimin önüne birisi şöyle fotoğraflar çekmiş ve sevgilim falan yazmış. Baksana şunlara.
Hmm, bakayım. Aa, bu sen değil misin Leo ya? Ne alaka be? Ha. Aa, inanmıyorum gerçekten. Ay aman Leo ya. Sen de iyice paranoyak oldun ha. Saçma saçma konuşma lütfen.
Vallahi ben bir şey yapmadım ama kapımın önüne yazmış. Sen benim olacaksın. Seni çok seviyorum yazmış. Gördün mü Mila ya? Of of.
Ay, mhm, aynen aynen gördüm Leo ya. Ay aman iyice saçmaladın ya. Neyse ben de zaten bu arada parka geldim. Parkta birazcık oyun oynayacağım. İstiyorsan sen de beraber benimle oynayabilirsin.
Hayır, ben yemek yemeye gideceğim Mila. Vallahi karnım çok aç bugün. O yüzden yemek yiyeyim, sonra belki senin yanına uğrarım. Hadi bakalım, iyi oyunlar.
İyi oyunlar Leo. Görüşürüz.
Bugün ne yesem ya acaba? Pizza mı yesem hamburger mi? Hı, geldim işte hamburgerciye. Ha, bakalım menüde neler var bugün? Pizza var, e, tavuk var, bir de kola var. Hmm, o zaman pizza varsa ben pizza yiyeceğim. Şuradan şöyle pizzayı alayım. Kolayı da alayım da bari. Heh, bunları yiyeyim şuraya geçip parasını sonra öderim zaten. Tanıdık burası. Şöyle geçeyim, pizzamı koyayım. Kolamı da şöyle koyayım. Oh, mis gibi şunları yiyeceğim şimdi. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Karnımı doyurdum. Nom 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 nom. Oh var ya, şiştim, çok fazla şiştim. Hmm, başka ne yesem? Tatlı var mı acaba burada ya? Tatlı yiyebileceğim bir yer var mı? Hmm, ya da neyse ya, tatlı yemeyeyim bugünlük. Ee, şöyle geçelim bakalım, dışarıya doğru çıkalım diyecektim. Bu da ne?
Ee, benimle evlenir misin yazıyor. Ya kim koyuyor bunları ya? Bir de yüzük koymuş buraya. Of, gerçekten de korkmaya başladım. Birisinin beni izlediğini düşünüyorum. Allah Allah. Hmm, bak bunu da alacağım şimdi, Mila'ya göstereceğim o zaman. Benimle evlenir misin? Bu kim ya? Kim bunu kırıyorum bari. Of, şunu da atalım şuraya, koyalım, bomboş kalsın. Ama biri beni takip ediyor. Mila nereye gitti acaba? Buralarda değil miydi? Aa, arka tarafta olabilir o zaman. Mila bu taraflarda yok mu acaba ya? Az önce buradaydı ha?
Leo, Leo ne yapıyorsun orada ya? Aa, sen yemek yemeye gitmemiş miydin?
Aa, e, yemek yemeye gittim de baksana bir şeyler diyeceğim. Bekle ama ilk önce şu fotoğrafları açmam gerekiyor, tamam mı? Birisi beni de izliyor ve beni, ben, benle dalga geçiyor büyük ihtimalle, tamam mı?
Ya üf, tamam aç da bekliyorum da ne oldu yani?
Vallahi az önce yemek yedim. Ar- ardından birisi benimle evlenir misin yazıp yere bunu koymuş Mila. İnanabiliyor musun?
<gasps> İnanamıyorum Leo, hayallerimdeki yüzük. Ya Leo ya yoksa bana mı aldın?
Ya saçmalama Mila, sana almadım bunu. Neyse dur şu fotoğrafları açayım. Daha önemli bir şey var. Abi, baksana beni giderken çekmiş. Şuna bak şuna bak, hamburgerciye giderken çekmiş. Hamburgerciden çıktığımda çekmiş beni. Baksana gerçekten de çok korkuyorum artık, yeter.
Ya of Leo ya, ay sen iyice saçmaladın ya. Bakayım şöyle fotoğraflar. <laughs> Ya Leo ya, ben de şaka falan mı yapıyorsun bana? Ama neyse, ben de marketten gittim de süt aldım. Akşam bir güzel kendime çikolatalı kek yapacağım. İstiyorsan sana da verebilirim.
Ya olur olur da of bilmiyorum Mila. Be- ama sana şaka falan yapmıyorum. Acaba sen mi bana şaka yapıyorsun ya?
Ya saçma saçma konuşma be, işim gücüm yok, sana şaka falan mı yapacağım? Karnım acıktı, eve kek yapmaya gidiyorum diyorum. Elimde farkındaysan süt var. Sadece elimde sütle. E, senin fotoğrafını nasıl çekebilirim Leo? İyice saçmalamaya falan başladın sen yani.
Vallahi nereden bileyim Mila ya? Süt almışsın. Ben de hamburgercideydim. Vallahi kim yazdı hiç bilmiyorum.
Of Leo ya, yine şu senin saçma sapan kız hayranlarından biridir yani. Ne olacak başka ki? Senin çok fazla kız hayranın var. Ne de olsa yakışıklısın sonuçta.
<laughs> Öyleyim ama vallahi artık korkmaya başladım. Kimseyi yani tanımıyorum. Çevremde de öyle birisi yok. Ee, yazıp yazıp duruyorlar yani.
Ay öf Leo ya.
Deli olacağım.
Aman Leo ya, iyice ya paranoyak olmaya falan başladın sen ha. Ay neyse, ben sütü falan bir bir tarafa bir bırakayım da yoksa elimdeki sütü falan bozulacak benim.
Tamam tamam. Bari biraz oyun oynayalım mı burada?
Oyun mu? Ee, ben iki dakika o zaman şu sütü şuraya bırakayım. Geliyorum, bekle beni, tamam mı?
Tamam o zaman ben de biraz burada oynayayım, sonra kafede buluşuruz, tamam mı?
Tamam tamam o zaman olur.
Tamam tamam hadi git bakalım, sen de sütünü bırak.
<laughs>
Of gerçekten de çok tedirgin olmaya başladım ya. Deli gibi olacağım artık. Biraz şuradaki kumdan kaleyle oynayayım da. O, ay uzandım yanlışlıkla. Şöyle hoppala şu kumdan kaleyi de şöyle yapalım bari, biraz düzeltelim. Çocuklar bunun üstünden geçmiş, ezmişler biraz bunu ya. Aa, Allah Allah. Acaba kim beni izliyor? Gizli hayranım kim olabilir? Ben de bunları, bana bunları kim yazıyor yani? Hiç bilmiyorum ama gerçekten de çok korkmaya başladım. Eğer Mila ben de oyun oynuyorsa var ya, onun işini bitireceğim. Ona ben de deli gibi şakalar yapacağım artık da korksun. Of buradan da sıkıldım artık.
Leo ben geldim.
Aa, hoş geldin Mila.
Gel bakalım, istiyorsan gidelim yani bir yerlere falan gitmek istiyorsan tabii ki.
Tamam tamam. Hadi kafeye gidelim bari birazcık tatlıyım. Zaten canım çok tatlı istiyordu var ya.
E, ben akşam sana kek yapacaktım ama canın tatlı yemek istiyorsa tamam o zaman. Sen bilirsin. Ben de bir tane kahve içeceğim valla, yorgunluk kahvesi.
Sen... Tamam tamam. Senin kekinden de yerim, buradakinden de yerim. Zaten olana kadar var ya. Oo, bir sürü kek yerim ben burada. Şöyle oturayım da bari bu tarafa.
Oh vallahi yani gerçekten. Ay Leo ya, ben eve süt falan götürüyordum da ben birazcık çok sıkıştım.
Hı.
Şu kafenin tuvaletine gidip geliyorum hemen, tamam mı?
Tamam tamam. Git bir tuvaletini yap da gel o zaman. Ben de şurada biraz oturayım.
Tamam tamam, bekle geliyorum.
Kendi kendime konuşurum bari ben de sen gelene kadar. Of ya, kim olabilir acaba o ya yazanlar bana? Hmm, aslında birkaç tahminim var ama kesin değildir yani. Kesin onlar değildir yani. Mila, Mila'dan şüpheleniyorum ama değildir yani büyük ihtimalle. Neyse ya, Mila da nerede kaldı? Bakayım gideyim şuna bir. Of of, etrafta kimse de yok. Bakayım ya, bu kafeden mi kaçtı? Ne yaptı? Beni mi trollüyor ya? Ha? O da ne öyle? Beni ara. iki iki dört dört gizli aşkın. Bir de buraya birisi telefon bırakmış. Ya beni ara yazıyor iki iki dört dört. Ha, arasam mı acaba? Tamam o zaman bir arayayım da kim olduğunu öğreneyim. Şöyle iki iki dört dört yazalım şuraya. Arıyorum. Evet arıyorum. Ç- telefon çalıyor.
Aşkım.
Ne? E, kimsin sen?
Sonunda beni aradın sevgilim.
Ya kimsin? Kim olduğunu söyle bana. Beni trollüyor musun? Ne yapıyorsun ya? Ben senin sevgilin ve aşkın değilim. Seni tanımıyorum bile.
Sana kim olduğumu söyleyecek olsaydım sana gizli numaradan aratmazdım. Direkt karşına çıkardım veya da sesimi değiştirmek zorunda kalmazdım.
Bu senin gerçek sesin değil mi? Of, gerçekten de korkmaya başladım artık. Benim peşimi bırak, tamam mı?
<chuckles> Ah benim masum sevgilim. Tabii ki de benim gerçek sesim değil. Sadece seni yakalamanı istemediğim için şu an sesime bir efekt kullanıyorum.
Hmm, tamam o zaman. Seni nasıl bulabilirim peki?
Hmm, beni nasıl mı bulabilirsin?
Hı hı.
Maalesef sevgilim, <sighs> beni uzun bir süre boyunca bulamayacaksın. Senin karşına daha çıkmayacağım. <chuckles> Ama sana şuna dikkat ediyorum ki karşına ben çıkana kadar da hiç seni hiçbir kızın yanında görmeyeceğim.
Ya neden ya? Hı. Nasıl yani? Hmm. Aa, o zamansa kim olduğunu söyle de yani bıraksın peşimi. Bırak artık yani peşimi o zaman.
Hmm, maalesef benim küçük turtam senin peşini asla bırakmayacağım. <chuckles> Umarım sana birazdan getireceğim ha- keki de beğenirsin.
Hmm. Birazdan getireceğin kek mi? Hmm. O zaman tamam, birazdan bana birisi kek getirmeyecek ki zaten. <laughs> Benim arkadaşım var, Mila o.
Hmm. Hmm, onun kekini mi yemek istiyorsun? Eğer onun kekini yersen gece senin evine gelirim ve
Aa, telefonu kapattı. Yoksa ne yani anlamadım. Evime gelirsin de ne yaparsın anlamadım yani. Neyse. Aa, aa.
Leo, Leo, aa, senin burada ne işin var be? Sen niye kafede değilsin?
Aa, baksana Mila baksana. Biri beni ya- ara yazmış ve numarasını yazmış. Gizli aşkın yazmış. Onu aradım.
Ya.
Sesini değiştirerek birisi benimle konuşuyor Mila.
<chuckles> Ya sen bunu bilmiyor musun? Bunlar troll numaralar Leo.
Oh, ama öyle demiyordu. Elindeki ne öyle senin?
E, kek getirdim sana. Dedim ya kek yapacağım diye. Kekimi de yaptım hazır tuvalete gittiğimde. O yüzden birazcık uzun sürdü Leo, kusura bakma. Bak kekim nasıl? Tam da senin seveceğin türden. Üstünde vişne taneleri var.
Oo, harika olmuş bu. Çok güzel. Ben bunu var ya hepsini bitiririm. Hepsini bitiririm. Ama bir dakika.
<chuckles>
Arkadaşlar az önce kız hayranımın dediğini gördünüz mü? Az önce sana birazdan kek getirecek kişi benim dedi. Aa, ama ama bu Mila. Yani benimle oyun mu oynuyor acaba anlamadım ki. Yani.
Leo ne yapıyorsun orada? Niye kendi kendine konuşuyorsun ya? Yoksa kekimi falan beğenmedin mi?
Kekini beğendim Mila. Harika olmuş. Ama ne diyeceğim sana biliyor musun?
Ay, neyse ya. Ha, söyle bakalım.
Bun, bunları beni arayan sendin değil mi?
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? İyice kırıcı olmaya başladın, tamam mı Leo? Ben sen niye, ben seni niye hayran olayım ki? Allah Allah. Ayrıca sana aşık olsaydım Leo. Bunu gelir senin yüzüne söylerdim bir kere.
Hayır. Sen ben seni tanımayayım diye sesini dahi değiştirdim Mila. Var ya sen çok yalancısın. Hı, şimdi ben gideceğim tamam mı? Ama e, sen de geleceksin. Ben de gel. Yanımdan ayrılmayacaksın. Duydun mu beni?
Leo ya ama saçmaladığın şeye bak ya. O oldukça da kırıcısın, tamam mı? Ana ay dur Leo, kekimi unuttum. Bekle, kekimi alıp geliyorum. Bir de cüzdanımı da şeyde unuttum. Kafeteryada unuttum. Beni bekle lütfen, sen git hemen, ben sana yaklaşırım.
Tamam tamam. İyi o zaman ben gidiyorum. E, böylelikle e, bir dakika. Yine birisi bir şey bırakmış buraya. Yine beni araya yazıyor. Bu ne? Fotoğraf var burada bir tane. Beni beni telefonda konuşurken çekmiş bir de üstüne üstlük. Var ya bir de pasta koymuş buraya. Allah Allah. Anlamadım. Bir daha arayacağım o zaman. Of of. Bir daha arıyorum. Bakalım bu sefer kim olduğunu çözeceğim. iki iki dört dört. Şöyle aradım hemen çalıyor. Evet. Ah açtı.
Aşkım, benim sevgilim benim. Benim kekimi beğendin mi bakalım? <chuckles>
Ee, Mila sensin biliyorum artık. Benimle oyun oynamayı kes.
Ha, beni o çirkin kıza mı benzetiyorsun yoksa? Gerçekten sana kek yapsam önündeki gibi mi getirdim yoksa Mila'nın iğrenç keki gibi mi olurdu bir düşün bakalım.
Of, gerçekten kim olduğunu öğrenmek istiyorum şu an var ya. Hı, artık sen benimle değil ben seninle oynuyorum tamam mı?
<chuckles> Benim küçük tırtılım neler neler diyor öyle. <chuckles> Aa, çok sevecensin Leo.
Hı. Uf, yüzüne kapatıyorum şimdi telefonu. Kapattım.
Hayır hayır hayır.
Hah, neyse onunla uğraşamayacağım. Art neyse ya. Of, Mila nerede kaldı? Eve gitmek istiyorum artık korkmaya başladım.
Of ne ya? Of ya. <chuckles> Benim kekim mahvolmuş Leo ya. Kekim mahvolmuş. Sana yaptım. Keşke sana getirmeseydim. Ha?
Ha, baksana Mila.
Aa, burada bir pasta var. Allah Allah.
Hmm, öf, bu ne ya? Bir garip kokuyor bu açıkçası.
Evet.
Bozulmuş mu ne bu?
Baksana bir de benim fotoğrafımı çekmiş Mila ya.
Hmm, senin fotoğrafını falan mı çekmiş Leo?
Hı hı.
<chuckles> Ay Allah aşkına ya. Aman boş ver. Neyse gel bakalım Leo. Benim kekimden yiyelim. Yani ne kadar da saçma açıkçası. Yürü yürü gel gel. Ee, bugün sen de şey yiyelim mi ne dersin?
Olur, ben de yiyelim.
Ben birazcık benim evim dağınık da kusura bakma.
Tamam tamam Mila, hiç sıkıntı yok. Benim evimde yiyebiliriz istediğimiz kadar. Gel bakalım evimize geçelim.
Ya yaşasın Leo ya. Of bir de var ya çay demlersek çok güzel olur ya.
Oh vallahi mis gibi kek yiyeceğim ya sonunda. <laughs> Zaten yedim de olsun, bir daha yerim yani.
Vallahi.
Geç bakalım şöyle, kapıyı da ben kapatayım.
Hımm. Ondan sonra benim kekim daha güzel bu arada Leo, Leo yani.
Of gizli aynam gelmesin.
E, nasıl anlatabilirim?
Hı.
Yani o kafede yediğin keklerin içine ne konulduğu belli değil. E, ben istiyorsan bizim için bir çay demleyeyim. E, Leo sen birazcık bahset bakalım.
Olur vallahi.
E, ne var neler yok.
Vallahi Mila çok sıkıcı geçiyor hayatım. Bir de bugün de böyle saçma bir şey oldu. Yani bilmiyorum kim beni izliyor ama gerçekten de korkmaya başladım Mila. Yani birisi bana aşık ve takıntılı gibi bana yazıyor.
Hmm.
Yani korkmaya başladım. Şu pastadan bir dilim alsam olur mu Mila?
Ya tabii ki alabilirsin de çay demleyecektim. Çayla yesen daha güzel olur ama yine de sen bilirsin.
Yam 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 yam. Şöyle yiyeyim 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 yiyeyim. Bir dilim aldım Mila.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Hımm. Ben sana her zaman yaparım Leo'cum ayıpsın yani. E Leo peki konuş bakalım anlat bakalım hiç sevgilin ya da flörtün var mı?
Vallahi hiç sevgilim veyahut da flörtüm yok Mila. Senin var mı?
Hımm. Hayır yok. E peki hoşlandığın biri falan var mı?
Hoşlandığım birisi var mı bilmiyorum ki. Olabilir aslında ama şu anlık yok gibi de.
Hımm. A! Ne Allah Allah garip valla. Benim de hoşlandığım biri yok şu anlık Leo.
Hı. O zaman süper Mila. Yani kafan rahat devam edersin en azından. Koy bakalım buraya.
E bunu koyamıyorum buraya ya. Of, oraya koyamıyorum Leo maalesef.
O zaman şu pastayı alalım. Öyle koy.
Ha, dur koya şuraya evet. O zaman dur pastayı alalım.
Hı, koy çayı.
Ondan sonra ha işte oldu.
Hı, oldu. Tamam. O zaman pastayı da şuraya koyacağım ben, tamam mı? Eyvah. Sandalyeyi aldım ya elime yanlışlıkla. Hı, tamam.
Ha, tamam olur pasta benim şeyimde kalsın. Ben sana bir dilim veririm.
Olur olur, sıkıntı yok. Ben zaten bir dilim yedim. Ama şöyle çayımızdan da içelim. Nom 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 nom. Pastadan yiyelim.
Bol bol iç çayından tamam mı? Bol bol iç çayından.
Oh. Mis gibi olmuş. Hmm, ama benim biraz uykum geldi Mila. Aa, acaba uyku getirici şey, çay mı yaptın sen bana?
Aa, hayır ne alaka canım? Ya çayların kendi özelliğinden uyku getirici şeyleri var. Ben istiyorsan seni odana doğru taşıyayım.
Hmm, olur valla. Biraz uykum geldi. Hmm, vallahi zor çıkacağım gibi merdivenleri. Oo, oh.
Merak etme Leo'cum ben buradayım. Sorun yok.
Tamam tamam. Sen aşağıda oynayabilirsin istediğin gibi. Uyuyabilirsin istersen. Ben şöyle yatağıma geçeyim de uyuyayım bari hemen.
Hı, tamam tamam sen beni düşünme. Hı hı.
Hmm.
Tamam bakalım.
Hmm.
<chuckles> Aa, benim sevgili turtam hala orada o şekilde uyuyor musun?
Hmm.
<laughs> Kıyamam ya. Maalesef ki evet, çayına birazcık uyku ilacı katmış olabilirim. Aa sevgilim, senin için neler neler yaptım, neler nelere katlandım bir bilemezsin. Ödüm kopuyordu biliyor musun? Az daha beni fark edeceksin diye. Bir de ben sana demedim mi o kızın çayın kekinden yemeyeceksin diye. İnatla gittin o kızın kekinden yedin. Ha, neyse, en azından o keki de ben yapmıştım canım sevgilim benim. <laughs> Hadi bakalım seni birazcık şimdi Bodrum'a taşıyalım. Senin için nelerden vazgeçtim bilemeyeceksin Leo. <laughs> Gel bakalım şöyle.
Hmm. Aa, başım çok ağrıyor.
Hmm, aşkım bak şurayı da dinlemelisin.
Mila, Mila. Hmm.
Bak burası gerçekten çok önemli.
Ha? Mila, Mila neredeyiz biz böyle?
Aa sevgilim, uyandın mı?
Ne yaptın bana? Ellerimi kollarımı bağlamışsın ya, ne yapıyorsun?
Aa, aa, bir dakika, bana Mila demeyeceksin. Bana ne diyeceksin? Sevgilim diyeceksin. Unuttun mu? Biz seninle sevgiliyiz aşkım benim.
Ne? Sevgili miyiz? Sen miydin? O mesajları atan sen miydin bana Mila?
<laughs> Of sevgilim ya. Maalesef birazcık ödüm koptu. Ama maalesef buna beni buna maruz bıraktın. Ne zamandır fark etmiyordun ama artık uyanık olmaya başladım. Ben de maalesef seni artık bu kaç gündür senin evinin altına yap, gizli yaptığım yere hapsetmek zorundaydım.
Ne? Bunların hepsini sen mi yaptın bana? Of, deli misin be? Psikopat mısın sen? Hı, demek bunları sen yaptın.
Ya.
Bu pasta da senin eserin. Şöyle kırayım da bari. Kimse yiyemesin onu.
Aa. Hmm, tamam ben sana yeniden yaparım sevgilim, hiç dert değil. Onu hiç merak etme. Hadi şimdi gel bakalım dizimizi seyredelim. İkimiz için çok güzel bir romantik film keşfettim.
Hayır. Hayır hayır, çabuk çöz beni. Ben buradan gitmek istiyorum Mila.
Hayır, artık sonsuza kadar beraberiz canım sevgilim.
Hayır ya. Hayır.